Şimdi değerli dostlar, e, maalesef ki paşalar da eskiden sadrazamlardı vesaireydi, devlet insanları. Sonra valiler oldu bunlar, başbakan oldu vesaire. Adana valisinin meşhur olup da dümbük dümbük sözünün dillere düştüğü günler hatırlarsınız. Dümbük vali diye Adanalılar geri iade etmişti ona o sözü. Hakikaten enteresan. Ben de çok e, gezdiğim şehirlerin valileriyle, belediye başkanlarıyla tanıştık, görüştük. Ayhan da hakeza öyle. Davet de ediliyor bazen. Bazen çok dünya güzeli, şeker gibi insanlar çıkıyor karşınıza. Tam bir devlet adamı, devlet baba formunda. Anaç oluyor, babaç oluyor. Hakikaten böyle evladım hoş geldiniz falan oluyor. Bazen de bakalım güldürebiliyor musun, bakalım bu işi yapabiliyor musun gibi böyle garip, ucube işler oluyor. Maalesef Ayhan da yaşamış, ben de yaşadım. Şimdi Ayhan, senin e, dinlemeni istediğim bir hikayeyi beraber kaydedelim istedim ki.
Evet.
Allah rahmet eylesin Ferdi Tayfur, gerçek.
Evet. <laughs>
Büyük usta, dublajcı, arabeskçi değil.
Dublajcı.
Fakat o kadar büyük bir tesiri var ki Ferdi Bey'in, rahmetlinin. Ferdi Tayfur'un babası bile, o arabeskçinin babası bile adını ondan alıp koyuyor çocuğuna. Öyle bir adam böyle kimin elini tutup dublaj sektörüne alsa, tiyatroya, radyoya alsa zengin ediyor. Ev sahibi yapıyor, araba sahibi yapıyor kısa zamanda. Kendi çok zengin değil. Fakat çevresi bereketli. Ve bölüşüyor arkadaş yani. İşte az önce birinci videoda Ayhan'ın dediği gibi Acun Ilıcalı'nın yaptığı. Bu Hasan Can bunu YouTube'da yapıyor ama para kazanması zor. Kazansın ki daha da güzel işler yapsın. Buyursun. Exxen miydi neydi platform?
Sen de kazan, ben de kazanayım.
O kadar herkes kazanıyor.
Yani.
İşte bu geleneği doğru düzgün başlatan ve hemen herkesi de zirveye doğru yolunu açan kişi Ferdi Tayfur, büyük usta. O zamanlar radyonun olduğu, T R T'nin yeni yeni başlayacağı zamanlarda siyah beyaz yayın yılları, tek radyo kanalı. Laurel Hardy seslendirmesi televizyonda meşhur oluyor. Radyolarda da T R T radyosunda Temel tiplemesi meşhur. Uyu, Celeyrum, Cideyrum, Temel, Fadime tiplemeleri ilk yapan adam. Sonra üzerine bizim mahalle gibi şeyin de meşhur oldu. Erkan mıydı ne? Bursalı.
Evet, Erkan Can.
Erkan Can. Erkan'ın da meşhur olduğu, Filiz'in çektiği bizim mahalle. Onda bizim Çağan Irmak da asistandı, reji asistanıydı o işte.
Evet.
Ondan sonra be, aynı.
Müzik, müzik, müzik Özkan Turgay.
Evet, Özkan Turgay doğru. Orada o işte herkes parladı. Bizim mahallede oyuncular.
Evet. Esra Kaya.
Evet, evet. Kamera arkası da parladı orada.
Şirin karakteri Esra Akkaya oradan yürüdü.
Doğru. Şirin. Fadime karakteri bilmem ne şu bu.
Evet.
Onlar evvel neydi? Mahallenin muhtarlarından evvel de şey vardı. Perran Kutman'ın ne ablası vardı?
Perihan abla.
Perihan abla. O da öyle çok tuttu. Şevket Altuğ'yla vesaire.
T R T, T R T ikinin ilk yayına baş, başladığı yıllar ilk dizi.
Evet. Çok uzun işlerdi. Komşular öyle. Neyse.
Komedi.
Şimdi rahmetli Ferdi Bey Erdoğan diye bir menajerle çalışıyor. Bu çocuk iyi bir çocuk fakat para sıkıntısı var. Becerememiş bazı işleri. Mafyadan bir beş bin lira borç almış. Borcu çıkmış on iki bin liraya. Öldürecekler.
E işte durdukça da artıyor borç. Her ay ekliyorlar üzerine bin lira, bin lira, bin lira, bin lira.
E, maf e, e, mafya.
Yani işte geçim kaynağı. Başka ne üretecek?
E, e, ekmek parası be abi.
Ekmek, aynen öyle. Ne ekmekse do bitmiyor bir türlü anasını satayım.
Yani artık ne kadar pahalıysa o ekmek.
Heh, ne kadar, hangi, hangi ülkeden, Paris'ten mi alıyor, nereden alıyor eşşoğlu eşek? Tabii e, mafya dediğin dediği gibi zulüm üretir. Başka ne üretir ya? Ondan sonra arkadaş bir gün Ankara'ya gidecekler. Ankara valisi de haberleri yok. E, Ferdi Tayfur Hoca'nın hayranı. Kibar bir vali. Beyefendi. Tam böyle eski Osmanlı'nın son zamanlarından olup da Cumhuriyet'in başında yetişmiş temiz ailelerden, güzel ailelerden birinin çocuğu. Erdoğan gidiyor izin almak için. Küçücük bir afiş yapmış. İşte bizim o yirmi otuz dediğimiz A dört gibi, işte otuza kırk dediğimiz A üç gibi. Böyle en büyüğü bu kadar, otuz kırk santim. Oysa elli yetmiş ile başlar orta afiş. yetmiş yüzde şöyle bu masanın yarısı gibi. İdeali yetmiş yüzdür sinema afişi gibi büyük olanlar. Ama para. Ufak bir sinema salonu kiralayacaklar. üç yüz seyirciye razılar. üç yüz bilet satılsa yövmiyeler çıkıyor. Ferdi Bey'in ekstrası bin beş yüz, maaş dışı, program başı. Menajerin payı beş yüz. iki bin liraya alırlarsa bir etkinlikten, bilet satışından ya da menajerden, şey organizatörden kurtarıyor. Tabii izni almış, izin, kağıdı almış valinin makamında. Efendim, sayın valim, Ferdi Beylerin de selamları var efendim. E, hürmet ettiler, selam söylediler. İznin talep ediyoruz. Yahu evladım, sen gerçekten Ferdi Bey'le mi çalışıyorsun? Evet efendim. Yahu ne büyük devlet, ne büyük saadet, maşallah sana, helal olsun. Biz üstadı pek sever, çok takdir eder, hep takip ederiz. Gerçekten gelecek mi? Evet efendim. Hangi salona? Falan sinema. Olur mu? Öyle büyük, nadir bir sanatkar küçücük salona sığar mı?
Yani.
Ona en büyük salonu vermeli. O zaman çok yok böyle salon şimdiki gibi. Şimdi salon var, adam yok, seyirci yok. Ulan sahneye kom- grup çıkartıyorlar. on kişi, on tane saz ya da oyuncu. Seyirci on tane değil.
Hayır.
Evet.
Bak şimdi e, bu, bir, bir günde bu konuyu konuşalım.
Konuşalım, konuşalım.
Salon var ama herkese yok.
Evet ama herkese yok. Bir de o da garip bir şey. Neyse o zaman abi salon da yok o zaman. Yani adamlar az. Ne var abi? D S I. Büyük işte basket salonları.
Evet.
Ben de hatırlarım. yetmiş seksenlerde, seksenlerde gittiğimi, oynadığımı, çıktığımı hatırlarım amatör tiyatrolarla. Neyse arkadaş. Efendim D S I'nin salonu diyor. Ee, o da üç bin kişi arkadaş. Yani üç yüz nere, on katı nere? Ama efendim dolar mı? Diyor Erdoğan, korkuyor. Ee, yarısına ben kefil olacağım diyor. Memura, polise, öğretmene söyleyeceğim. Hastaneye, şuraya buraya.
Kamuya.
Bak ha, kamuya, çalışana. Bakiyesini de afiş yapalım. Afişler hazır mıdır? Küçücük afişi görünce olur mu? Matbaaya gidiniz falan. En büyük boyundan çok şu kadar sayı bastırınız her ilçeye, her meydana astırın. Ya arkada koskoca vali. Belediye, devletin imkanı, belediyenin imkanı. Belediye başkanınızı da arayın yardımcısına diyor. Ee, o güne araç tahsis etsin. Sincanlıydı, oydu, buydu, bilmem neydi. Ankara'nın çevresinden şey getirsinler.
Eyvallah. Şey yapabilirsin, bakabilirsin.
Evet, tamam.
Ondan sonra neyse seyirci getirsinler. Yani götürüp getirsinler seyirciyi. Ya olağanüstü bir şey. Akıl alır gibi bir imkan değil. Tabii telefon açıyor Ferdi Bey'e. Oğlum nasıl diyor, salon alabildik mi? Durum. Vallahi Vali Bey diyor en büyük salonu verdi. Nasıl? Böyle böyle. Kaç kişi seyirci? Vallahi on katı, yirmi katı. Aman dolar mı? Yarısına kefil. Ya yarısı da çok. bin beş yüz seyirci devlet getirse, millet getirse. Allah Allah. Peki afişler en büyüğünü bastırtıyor. Hay Allah. Efendim sizi pek seviyormuş Ferdi Bey. Vali Bey çok selam var. Çok da memnun oldu. Ee, ve destekliyor. Oğlum eğer olmayacak gibiyse iptal edelim diyecektim ama yok efendim her şey hazırlanıyor. İyi madem diyor. Abi bir geliyor hakikaten salon full. Her tarafı afişler asılmış abi. Ayakta bile seyirci var. O basketbol kol- koltukları dolu abi. Ortada da şey var. Sahneyi kuruyor. Muazzam bir şov yapıyor. O temel tiplemeleri, komiklikler, fıkralar, Laurel Hardy'ler vesaireler derken arada işte kemençelerle oyunlar falan abi finalde bir daha, bir daha, bir daha yedi kez gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Onda bitecek gösteri iki, iki buçuk saat yerine. İşte sekizde başladılarsa on, on buçukta bitecek. Yok abi bir saat uzuyor. Vali Bey ayakta. O kalkınca bütün herkes kalkıyor. Abi bir alkış kıyamet. Çiçekler çiçekler, salonun her tarafı çiçek dolu. Ferdi Bey aradan çıkıyor, otele dönüyor. Erdoğan e, menajer selamlaşıyor işte kalanlarla. Sabah uğra diyor e, vali. Ben indim diyor otelin lobisine. Ferdi abi oturmuş, piposunu yakmış, kahvesini söylemiş, yudum yudum. Günaydın Erdoğan. Günaydın e, Ferdi abi. Ne yaptın? Vali Bey bekliyor hocam. Git oğlum. Gitti geldi diyor. Er, gittim diyor ben. Bir karşıladı. Erdoğan Beyciğim gerçekten sözünüzü tuttunuz. Ankara'ya unutulmaz bir gece yaşattınız. Ankara sizinle gurur duyuyor. Ferdi Üstad'ın hakikaten çok tebrik ediyor ve ellerinden öpüyoruz muhabbetle büyük sanatkarın. Sana da helal olsun evladım. Bu teşekkür belgesi Ferdi Bey'indir. Kocaman altın yaldızlı. Bu da sizin onur belgenizdir, teşekkür belgenizdir. İki tane. Oğlum ne yer ne içersin? Efendim zahmet vermeyin, makamımızı meşgul etmeyelim. İşte Ferdi Bey de otelde bekliyor. Ondan sonra çok selam iletiniz. Tekrar bekleriz Erdoğan'cığım. Ne zaman gelmeyi arzu ederse yine imkanlarımız emrinizdedir. Bize de var mı bir isteğiniz, ihtiyacınız? İyi baktılar mı size? Estağfurullah efendim. En güzel otelde misafir edilmişler. Tamam evladım. Selam iletiniz. Bunu da üstad kabul buyursun teberru diye o bilet paralarından böyle bir zarf içerisinde para veriyor. Alacakları iki bin lira normalde. yüz liradan desen yirmi tane kağıt. on liradan desen şu kadar en fazla. Bir deste, iki deste para değil yani ama bu kadar bir para böyle. Erdoğan bir gördüm diyor Ayhan. Böyle elim, elim ayağım titredi benim diyor. Hemen diyor ceketin altına soktum diyor. Ceketi üzerine örttüm diyor. Lan sağa bakıyorum, sola bakıyorum, yolda dayak yemeyelim. Mafyası var, hırsızı var, arsız var, adamı kaçırırlar.
Yani düşün bugünün farzı muhal yirmi bin lira bekliyorsun, onun belki yüz katı. Ya Rabbi.
İki yüz, iki yüz bin falan.
Ha, korkunç abi. Benim elim ayağım titredi diyor. Bir de şimdi iki yüz binin adı var. O zaman hükmü var, karşılığı var. Para alıyor, bir şey alıyorsun yani. Sen abi gittim otele diyor. Ferdi Bey sakin. Nasıl geçti Erdoğan? Vallahi böyle böyle. Harika, teşekkürler. İşte size Berat, bana Berat. Tekrar davet etti. Ben de diyor parayı üstadın yanına bıraktım sormadan diyor. Önüne zarfı bıraktım. Hiç umurunda değil diyor. Erdoğan yap kahvaltını. Aç kalma çocuk. O da diyor çorbasını içmiş diyor. Yeniden bir çay kahve sigara yaptı diyor. Çocuk diyor Erdoğan müsaade var mı ben ufak ufak izin alsam? Estağfurullah hocam dedim diyor. Para da orada duruyor diyor. Hala merak ediyorum açmadık da diyor. O da bende. Aldın galiba ödemeyi Erdoğan demiş. E, e, orada abi işte hocam orada bak. Falan. E, niye açmadın Erdoğan? Estağfurullah efendim siz buyurun. Olur mu evladım? Aç işte. Müsaadenizle. Ne müsaadesi oğlum? Aç işte kazancını orada hani. Ben diyor korkarak açtım. Aman yarabbi diyor buz gibi terledim diyor. yüz yirmi yedi bin lira para. iki bin lira bekliyorlar aga. Ulan yüz yirmi beş bin fazla var. Adamın on bin küsür borcu var mafyaya. Bir Chevrolet araba on üç on beş bin lira. Impalalar geniş böyle altı kişilik, ön iki kişi ön yolcu, bir şoför, arkada dört, yedi kişi.
Evet, evet. İki, iki odalı salon.
Ha ya. Salon solamanja dediğin gibi aga. Böyle koca araba alıyorum on beş bin liraya, on üç bin liraya, on beş, on sekiz, yirmi bini geçmeyen paraya da ev alıyorsun. Bahçeli ev alıyorsun. Ben diyor su, su aktı diyor, buz gibi oldum diyor, terledim diyor, gözüm parada diyor, üstada baktım diyor, hiç umurumda değil, sakin. E Erdoğancığım, ben müsaade alayım. Estağfurullah hocam dedim diyor. İçimden de ulan, şimdi beş yüz lira değil de diyor şöyle, bin lira verse biraz rahatlarım. ikiyi verse, yüz yirmi beş bin alsa, hani ben de hocanın kazandığı gibi kazanmış olurum. iki bin lira kazanırım.
Yani.
bin lirayla borcu biraz hafifletirim. Kalan bin lirayı da beş yüz eve verdim mi, beş yüz de beni bu ay biraz toparlar. İşimize bakarız falan. Ulan diyor bir de yedi verse ana borç gider diyor, faizli kalır diyor. Dayaktan kurtuluruz. Ah ulan diyor bir on verse de diyor şöyle ya da şöyle bir yirmi. Ben diyor kuruyorum sürekli diyor. Baktıkça arttırıyorum diyor. Ya da yüz bin alsa da diyor şu yirmi küsüratı verse diyor. Borç gidiyor diyor. Bir de araba çekeriz diyor imanına yanayım.
Evet.
Benden kıyak menajer olmaz İstanbul'da diyor. Baktı bana diyor. Müsaadenle dedi diyor. Estağfurullah ben diyor ne yapacağımı, elimi nereye koyacağımı şaşırdım diyor. Bu, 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 buyurun abi, hocam buyur, estağfurullah buyurun falan, falan hadi hocam.
Erdoğan, üç e, yövmiye alıyorum oğlum müsaadenle diyor. bin beş yüz alıyordu ya. Hocam dört bin beş yüz alıyor içinde. yüz yirmi yedi binden. Hadi evladım hayrını gör diyor. O bin, üç bin, üç tane yövmiye bin beş yüzü cüzdanına koyuyor bir tanesini. Birini sağ cebine koyuyor bin beş yüz, öbürünü de sol cebine. Sol cebine koydu hayır parası. Onu dağıtıyor millete. Gezerken tozarken kim işsiz, kim aç, kim sıkıntılı onlara dağıtan bir adam. Baki orada düş işte dört bin beş yüzü beş bini, ulan yüz yirmi iki bin lira orada. iki bin lira yirmi bin lira hesabı yapan adamın cebinde on tane araba parası. beş, on tane, beş tane ev parası. Abi estağfurullah bari yarısını alsaydınız. Ya o Erdoğan dur. Bu senin nasibindi çocuk. Bak biz sayende üç yövmiye kazandık. Ama yengene söyleme şu ikisini bilmesin. O bin beş yüzü biliyor. Aramızda. Estağfurullah hocam diyor. Bıraktı bana o parayı diyor. Borcunu ödüyor. İki bahçeli ev kendine yapıyor. Bir tane de dükkan için bir ev yapıyor. İki üç de arabasını alıyor. O dönemin en büyük işlerine giriyor. Hocam böyle paylaşım olsa.
Ya zaten böyle paylaşım olsa biz hani ülke olarak bu halde olmayız.
<laughs> Bir inansa hayat bayram olsa. Aha, efendim görüşürüz yine. Ee, lütfen Ayhan Yarıcı'yı da takip etmeyenler etsinler, tanısınlar. Ee, kıymetli bir değerdir. Çok ciddi bir senaristtir, iyi bir mizah adamıdır. Muhteşem bir sahne adamıdır. Yüzyılın en sakat gösterisi diyor, haklıdır hakikaten. yirmi birinci yüzyılın en sakat gösterisini kendi yazdı, kendi oynuyor. Muhakkak seyredin. Eyvallah, görüşürüz inşallah.